Bakın şimdi. Nerede lan? Lan. Bir de en üstte atıp çıkacağım. Bence yeter. Nereye düştü? Ya git lan. Lan ya yok. Bir şey geldi. Ha gelmiş. Nerede düştü? Nereye gitti? Neyse.
Neyse. Şimdi üst katı yapıyoruz. Ay kapım açık kalmış. Domuz var. Domuz üst üste giremez ama boş ver. Köprü yaptım ya, oradan gelir girer. Bakın arkadaşlar. Normal elimle kırabiliyorum değil mi? Ama şöyle bir durum daha var. Kıramıyorum. Çok saçmalık. Kılıçla niye vuramıyorum? Neden? Neden? Niye niye? Niye vuramıyorum? Camla kırıyorum bak. İstediğim her şeyi kırarım. İstesem de öyle. Ay. Şimdi, şimdi üst katı yapacağız. Burayı tamam. Burayı şey yapalım. Sesime bakmayın. Daha yeni uyandım. O yüzden sesim öyle.
Üst, üst, <clears throat> üst katta uyuyacağım. Alt katta da yemek reyonum falan olur. Belki. Şimdi ışık da alalım. Şu ışık da güzel oluyor. Ya buradayım. Arkadaşlar bak buradayım, yatak uzakta diyor. Ne oluyor? Siz de duydunuz mu? Arkadaşlar iki dakikada durdurup geleceğim. Ha bir de dursa dur. Evet, sesimi de düzeltip geldim. İnşallah düzelmiştir. Şimdi ben böyle büyütmüş müydüm lan? Bilmem. Belki de kardeşim geldi büyüttü. Ay. Hmm, şimdi neredeyim? Ha. O ne lan? Lan sen buraya nasıl geldin? Köprüden gitseydin ama. Ne? Ben ona bir tane, bak ben ona beş beş mücevher vereyim. O da bana ne veriyor? Gidin evine, sizi öldüreceğim. Siz de geberin.
İki vuruşta ölüyorlar yemin ederim. Kesin buradan geldiler bak. Aa doğru ya, burada bir tane şey vardı ya. Gelin mi beraber gidelim, ben buradan bakmadım. Ya da diğer bölümde bakmış mıydık buraya? Bence bakmıştık. Gelin bir girelim. Ne olur ne olmaz. Boş verin, zaten tanıdığım yermiş. <coughs> Ben şu an tam eşitler. Tamam. Ekmek, süt, peynir, soğan. Ekmek, süt, peynir, soğan. Hayır, hemen nasıl unuttu onu da ben hala onu anlamadım. Ekmek, süt, peynir, soğan dedi. Diğerlerini karıştırdı. Hayır, iki saniyede şey olmaz ki herhalde, o da dört yaşındaydı. Ekmek, süt, peynir, soğan. Ekmek, süt, peynir, soğan. Böyle böyle devam edecek. Ay sabahtan beridir yat yat belim ağrıyor artık. Oturacağım biraz. Eline ben elini tutarım, da sanırım yeter, banayı yakarım. Böyle oldu. Bence birazcık kısa olmuş. Olsun. Olsun. Büyütürüz biraz sonra. Şimdi cam yerlerini değil şu anlık şöyle bir tamamlayacağım. Cam yerlerini ben en son yapıyorum.
Ev güzel oluyor. Bak dışından bakınca iki kat, ay üç kat, ay bir katlı falan gözüküyor. Ama iki katlı. Çünkü ben çok fazla bir şey kullanmadığım için böyle böyle yaptım. Çünkü ben fazla fazla bir şeyler kullanmak istemiyorum. Ne koyacağımı karıştırıyorum. Koyarsam da başka bir gün yaparım. Üçüncü katı yaparım. Ha bir de üçüncü katını neden yaparım? Ee, kuzenim kuzenimde de e, Minecraft var. O yüzden. Aynı odada yatacak değiliz. Evet, iki tane rafı bitirdim. Şimdi ikinci, ay üçüncüsüne geçiyorum. <sighs> Dur lan. Evet. Ee, şimdi <clears throat> arkadaşlar bir şey diyeceğim. Siz şu şarkıyı biliyor musunuz? Bilmiyorum ama neyse. Çok zor bir şarkı yani. İngilizce şarkı olunca anlamayabilirsiniz. Biraz sonra bırak. Arkadaşlar ben burada bırakıyorum artık. Çünkü dakika on dört dakika on dört dakikada çekiyorum. Ben zaten size ilk videomda söylemiştim. <clears throat> Her şeye on, on iki dakikalık çekiyorum ben artık. Ya on ikiden fazla çekemezdim ama ben bu sefer bakmayı, bakmamışım. O yüzden özür dilerim. Ee, videoyu burada sonlan, sonlandıracağım. Eğer evin içine neler koyabilirim? Siz söyleyin, ben koyayım. Görüşürüz.